Şunu ifade etmek isteriz. Yargı sopasıyla, yargı taciziyle siyaseti dizayn etmek isteyenlere Cumhuriyet Halk Partisi geçit vermeyecektir. Mücadelemizi sürdüreceğiz. Şunu ifade etmek isteriz. Yargı sopasıyla, yargı taciziyle siyaseti dizayn etmek isteyenlere vermeyecektir. Mücadelemizi sürdüreceğiz. Etmek isteriz. Yargı sopasıyla, yargı taciziyle
Seçmenin iradesini yok sayan, iktidarını ve şahsını kalıcı, milletini geçici, kendini ev sahibi vatandaşı kiracı gören bir akılla karşı karşıyayız. Bu görünen, yazılan, manşet atılan kararlar hangi mahkemeden önce nerede verilmiştir? Her şeyin farkındayız. Hangi filmin fragmanını izlettiğinizi net olarak görüyoruz. Hangi masa başı siyasi kumpası kurguladığınızı biliyoruz. Daha da önemlisi...
on dakika bekliyorum. Emniyet gerek tedbirleri alsın. on dakika sonra otobüsümüzü hep beraber içeri alıyoruz.
Millet de görüyor, millet de anlıyor. Seçmenin iradesini yok sayan, iktidar Ve şahsını kalıcı, milletini geçici, kendini ev sahibi vatandaşı kiracı gören bir akılla karşı karşıyayız. Bu görünen, yazılan, manşet atılan kararlar hangi mahkemeden önce nerede verilmiştir? Her şeyin farkındayız. Hangi filmin fragmanını izlettiğinizi net olarak görüyoruz. Hangi masa başı siyasi kumpası kurguladığınızı biliyoruz. Daha da önemlisi neden korktuğunuzu ve neden hileli yollara saptığınızı da gayet iyi anlıyoruz. Bunu millet de biliyor, millet de görüyor, millet de anlıyor.
Sen burada bizim emniyetimizi alacaksın. Boşaltalım ama bu otobüs oraya girecek. Bu otobüs oraya girecek. Tezgah.
Mücadelemizi sürdüreceğiz. Şunu ifade etmek isteriz. Yargı sopasıyla, yargı taciziyle siyaseti dizayn etmek isteyenlere Cumhuriyet Halk Partisi geçit vermeyecektir. Mücadelemizi sürdüreceğiz. Şunu ifade etmek isteriz. Yargı sopasıyla, yargı taciziyle siyaseti dizayn etmek isteyenlere Cumhuriyet Halk Partisi geçit vermeyecektir. Mücadelemizi sürdüreceğiz. Şunu ifade etmek isteriz. Yargı sopasıyla, yargı taciziyle siyaseti dizayn etmek isteyenlere Cumhuriyet Halk Partisi geçit vermeyecektir.
Seçmenin iradesini yok sayan, iktidarını ve şahsını kalıcı, milletini geçici, kendini ev sahibi başı kiracı gören bir akılla karşı karşıyayız. Bu görünen, yazılan, manşet atılan kararlar hangi mahkemeden önce nerede verilmiştir? Her şeyin farkındayız. Hangi filmin fragmanını izlettiğinizi net olarak görüyoruz. Hangi masa başı siyasi kumpası kurguladığınızı biliyoruz. Daha da önemlisi neden korktuğunuzu ve neden hileli yollara saptığınızı da gayet iyi anlıyoruz. Bunu millet de biliyor, millet de görüyor, millet de anlıyor.
Sesini yok sayan, iktidarını ve şahsını kalıcı, milletini geçici, kendini ev sahibi vatandaşı kiracı gören bir akılla karşı karşıyayız.
Otobüs emniyet görüyorsunuz. Teşekkür ediyoruz.
Bu görünen
Emniyet da şimdi yavaş yavaş pozisyonlarını değiştiriyorlar. Akrep geri çekiyor. Biz otobüsümüzü genel başkanımızın konuşacağı vaziyete getiriyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar birazdan bak beş dakika sonra otobüsü almakta zorlanırız. Açın şimdi orayı. Açın, biz otobüste geleceğiz. Evet. Tamam.
Arkadaşlar şimdi polis arkadaşlara yardımcı olma zamanı. Anlaştık, giriyoruz. Lütfen açın arayı. Lütfen. Özgür Karabat vekilimiz arabayı sokacak içeri. Ama açmazsanız girmez. Açın şurayı. Bir kaza bela almasın arkadaşlar. Kaza bela almasın. Anlaştık, giriyoruz. Sakin, sakin. Sakin. Akrep sen de al oradan, bir sakat olmasın. Rıdvan Müdürüm, Akreb'i alırsa rahat gideceğiz. Tamam. Evet, giriyoruz arkadaşlar. Tamam arkadaşım, giriyoruz. Tamam. Arkadaşlar, kanal vekilimizi biz önden bir komut alıyoruz. Lütfen diğer arkadaşlar çekilsin. Diğer arkadaşlar çekilsin. Buyurun. Boşaltın lütfen. Arkadaşlar en az beş metre açmanız lazım lütfen. Lütfen arkadaşlar. Evet. Fahrettin Bey biraz kenara çekilin. Bak ezileceksiniz. Evet.
Evet, gayet güzel. Evet. Ali senin tarafına aç, Ali senin tarafına.
Arkadaşlar, canım arkadaşım, burayı boşalt ki biz dönelim. Lütfen boşaltın, biz biliyoruz ne yapacağımızı. Tarif edin.
Tarafta gazeteciler öbür tarafa. Arkadaşlar! Arkadaşlar!
Umut beni önüne al. Umut beni önüne al. Pardon. Umut beni önüne al.
Oktay! Yaş gelme gitmeyin be kardeşim be. Oktay lütfen.
Arkadaşlar ittirmeyin.
Bir adım geri, bir adım geri ne olur. Bir adım, tamam mı? Sizin için yapıyorum. Arkadaşlar geri.
Arka tarafa gidebilir miyiz?
Bir adım geri atıyoruz sizin için. Bir adım geri, daha rahat çalışmanız için. Olur mu? Arkadaşlar. Hadi bir adım geriye. Bir adım. Bir adım. Arkadaşlar bir adım ne olur? Tamam. Sadece bir adım geri. Tamam. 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 Şimdi tamam. Tamam. Çökenler çöksün.
Tamam. Bir saniye.
Çök çök.
Çök abi. Arkadaşlar.
Çökün muhabir arkadaşlar, çökün. Gelmeyin abi, gelmeyin.
Şevket Bey, bizim arkadaşlar hazır.
Abicim çöker misin sana da?
Bir dakika ya.
Beni öldüreceksin.
Sola gidemiyorum.
Ya da biraz eğiliyor.
Evet. Arkadaşlar mikrofonları biraz aşağıya.
Biraz daha eğil abi. Eğilmen lazım. Arkadakiler görmüyor.
Beyefendi siz de biraz daha sol tarafa.
Evet, başlıyor. Buyurun efendim. Başlıyor.
Tamam.
Sakin.
Değerli basın mensupları, biliyorsunuz dün Esenyurt'un iradesine, Esenyurt'ta yaşayan her iki kişiden birinin oy verdiği belediye başkanımız tutuklanarak ve yerine kayyum atanarak darbe yapıldı. Biz bunu protesto etmek üzere, bu durumu milletimizle paylaşmak üzere bütün programlarımızı iptal ettik. Tüm milletvekillerimiz ve tüm yöneticilerimizle Esenyurt'tayız. M Y K'mız Esenyurt İlçe Başkanlığı'nda toplanmış durumda. O toplantıya birazdan başkanlık edeceğim. Ve saat on altıda da belediyenin önüne bir çağrı yapmıştık. Belediye başkanını tutuklayarak Esenyurt Belediyesi'ne el koyanlar akıllarınca önündeki meydanı daraltmak için oraya bariyerlemeler yaparak, polis bariyerleri kurarak o meydanı daraltıp sanki bizim irademizi geriletecek, geriletebileceklerini düşündüler. Sorduk, Esenyurt'un en büyük meydanı neresi diye, bu meydanmış. Esenyurt Cumhuriyet Meydanı, daha büyük yok. O yüzden bizim sayımızı az göstermeye çalışanlara inat, saat on altıdaki toplanacağımız yer Esenyurt Cumhuriyet Meydanı olarak değiştirilmiştir. Tüm İstanbulluları, tüm Esenyurtluları saat on altıda saat on altıda Cumhuriyet Meydanı'na, Esenyurt Cumhuriyet Meydanı'na bekliyoruz. Saat on altıda Esenyurtlularla birlikte, İstanbullularla birlikte bu kirli oyuna karşı halkın iradesini savunacağız. İstanbul'un iradesini savunacağız. Türkiye'nin geleceğini savunacağız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi açılalım. Açılın. Açılın.
Söyle amca, söyle amca. Buyur, buyur, söyle.
Ben, benim eşim otuz yıllık şeker hastası. Buzdolabım yok. Bana bir buzdolabı bağışlamanızı istiyorum efendim.
Tamam. Dur. Sen mi halledeceksin? Dur. Telefonunu ver. Telefonu.
Buyurun. Şöyle geç. Tamam, insani bir durum ya. Bir şey yok. Arkadaşlar devam, devam, devam.
Devam abla, devam, devam, devam.
Arkadaşlar biraz daha açalım. Tamam, şu kameraları
Buradan çıkalım.
Kameraları açalım abi.
Tamam.
C H P kamerası
Biraz daha.
Arkadaşlar hızlı. O doğuş hadi biraz hızlı gidelim abi.